Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyoruz. Uzun süredir e, YouTube'a video çekmiyordum. Hatta dokuz ay, belki on ay, belki bir sene olmuştur. E, Mart ayından bu yana Türkiye'deyim. E, bazı sorunlardan ötürü Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım. E, ama önemli şeyler değil. Her şeyi hallettim, çözdüm bir şekilde. E, şu anda otuz Aralık'ta e, tekrar e, Kanada'ya geldim. Toronto'dayım. E, bu süreçte e, kendime birçok e, tecrübe edindim aslında. Çünkü geçen sene on dört Şubat'ta gelmem benim Kanada'ya ilk defa. E, beni gerçekten e, korkutmuştu, stresli bir şekilde gelmiştim buraya. Çünkü ilk defa geliyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Hatta dilim bile yoktu. Zorlanacağımı düşünüyordum ki zorlandım zaten. E, ikinci gelişimde hiç öyle bir problem yaşamadım. Çünkü artık her şeyi biliyordum. Artık tanıdığım insanlar vardı Toronto'da. Onlar bana yardımcı oldular gelirken. Havalimanında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Direkt içeri girdim. Hiçbir problem olmadı. Ee, süreç böyle devam ediyor. Şu an Toronto'dayım. Ee, okuluma devam ediyorum. Geçen sene Mart'tan itibaren okulumu dondurmuştum. Bu süreçte e, bir sıkıntı yaşamadım dondurmakla alakalı. Onun dışında e, şu anda gördüğünüz gibi bir arabanın içerisindeyim. E, kendime evet yeni bir araba aldım. E, çünkü bence Toronto'da e, yani Kanada genelinde bence araba bir lüks değil bir ihtiyaç diye düşünüyorum. Zaten Türkiye'de de araba merakım vardı. Arabaları seviyordum. Burada da ilk arabamı almam benim için gerçekten iyi oldu. Yani burada markete giderken veya hani uzak bir yere giderken arabanız yoksa çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Otobüslerle, trenlerle. Bazı yerlere şehir içi otobüsler gitmiyor. Ulus, e, şehirler arası otobüsleri kullanmanız gerekiyor. Onun için e, ben sıkıntı yaşıyordum. O yüzden kendime araba aldım. Araba hakkında daha detaylı bilgiler vereceğim. E, kendime bir Fiat Linea aldım burada. E, şaka yapıyorum tabii. Fiat Linea almadım da. E, onun, onun arabayla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. E, şu anda Kanada'dayım. E, birazdan yola çıkacağım. E, güzel bir e, manzara var burada. E, Toronto Island'a karşı. Toronto adasına karşı. Oraya gideceğim. Arabaya yakıt alacağım. Böyle kısa bir video çekeceğim e, bugünlük.
Hem günlük rutinim nasıl onu görürsünüz, hem de Kanada hakkında tekrar konuşuruz. Bir sonraki videoda da şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşım sıfır Honda alıyor. Sıfır araç alma hakkında bir ondan bilgi alırız. Hani sıfır araç nasıl alınıyor, kredi, kredi işlemleri nasıl oluyor, kaç, kaç ayda geliyor araba, araba durumu ne? Bunları da detaylı bir şekilde bir başka videoda konuşacağız zaten. Ben şimdi yavaştan yola çıkıyorum. Çünkü yolum uzun, hem de yakıt alacağım kendime, yakıtım yok. Burada yakıtlar bayağı bir yükseldi. Yani Türkiye'ye kıyasla evet bir şey değil ama buradaki insanlara göre, yani bana göre de yakıt gerçekten bayağı yükseldi. Ben geldiğimde geçen sene bir nokta on kuruşlar civarındaydı. Şu anda yaklaşık sekiz dokuz ay sonra tekrar geldiğimde yakıtı ben burada bir altmış olarak gördüm. bir nokta altmış dolar. Şu anda yakıtın e, litresi bir nokta yetmiş dolar ama yükseleceğini söylüyorlar. Hani önceden bir depoyu altmış dolara fulluyorsan şimdi seksen doksan dolara fulluyorsun. Mesela ben bu arabanın deposunu doksan bir dolara fulluyorum yani. Bu bence çok e, yüksek benim için yani. Ben burada öğrenci olduğum için hani pek de çalışmıyorum. Onun için yani bu beni zorluyor. Benzin fiyatlarının ucuz olmasını isterim tabii ki. E, biz geldik, ekonomi kötüleşti, enflasyon yükseldi. Tüm dünyada böyle. Sadece Türk, e, Kanada için, Türkiye için geçerli değil. Bütün dünyada benzin fiyatları artıyor. E biz de mecburen buna katlanacağız. Yapacak bir şey yok. E, şimdi yola çıktım arkadaşlar. Gidiyorum. Buranın yolları o kadar kötü ki gerçekten yani, evet, gördüğünüz gibi çukura girdik, telefon düştü. Yani buranın yolları o kadar kötü ki size anlatamam. Hani burada araba kullanıyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani lastik yarmanız an meselesi. Çünkü buradaki çukurlar çukur değil artık, altı görükmüyor yani. Farklı bir şey olmuşlar. Çok hızlı girdiğin zaman lastik yarılabiliyor. Geçen bir arkadaşım anlattı. İşte dedi, ismi de Emre, buradan ona selam söyleyelim. Geçen akşam, geçen akşamlarda e, yolda giderken çukuru görmemiş, çukura girmiş, lastiği patlamış. Yani bir tane daha girdik mesela. Yani bir çukurdan kaçarken öteki çukura girebiliyorsunuz. Bunu yapacak bir şey yok. Hani Toronto'nun, hani Türkiye'de olsa böyle bir şey hemen belediyelere gidip şikayet edilirdi ama ben hani böyle bir burada şikayet edilecek bir yer de bilmiyorum. Hani insanlar şikayet de etmiyorlar. E, o yüzden çukurlardan do- dolayı yani durumumuz biraz e, sıkıntılı yani. Lastik yarayacağım diye ben korkuyorum açıkçası. E, zor bela zaten bu arabayı almışım. Bir de yakıta para veriyorum, sigortasına para veriyorum. Sigortalar da pahalı. Konu konuyu açıyor. Yani hız limitleri var. Kurallar o kadar farklı ki size anlatamam. Yani <clears throat> değişik süreçler.
E, trafik kurallarından konu açılmışken şundan da bahsedeyim. E, ben buraya geldiğimde geçen sene Türk ehliyetim vardı. Bu sene geldiğimde e, Kanada ehliyetine başvurdum. Buradaki ehliyet sistemi G bir, G iki ve G, G diye değişiyor. E, G birde sadece bir yazılı sınava giriyorsunuz. E, yanınızda G ehliyeti olmadan e, araba süremiyorsunuz. E, G ikide ehliyetiniz oluyor. Yanınızda G olan ehliyeti olan birisine gerek yok. Sadece G ikide otobanlara çıkamıyorsunuz. E, G'de de istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben şu an G ehliyetini aldım. E, sınav süreci yani birçok insanla konuştuğumda zor diyorlardı. Yani dikkatli olmak gerekiyor diyorlardı. Çünkü Türkiye'deki kurallarla buradaki kurallar bir değil. Çok farklı gerçekten. Ben de kullandığımda fark ettim. Burada üç dört ders, özel bir ders aldım. Türk bir hocadan. İsmi de Barış Hoca. Kendisine selam yolluyorum buradan. Hani e, Kanada'da ehliyet alacaklara benim tavsiyem e, ilk başta burada bir dört beş seans bir e, sürücü kursu dersi almanızı tavsiye ediyorum. Hani ilgilenenler varsa bana mesaj olarak iletebilir. Ben yönlendirebilirim yani. Yardımcı olmak kaydıyla. Ee, onun dışında e, sınava girdim. Ben yani herkes dediği gibi burada sınavlara merkezde değil de daha böyle uzak yerlerde girilme, girilmesini tavsiye ediyorlar. Hani çünkü Toronto'daki hem trafik hem yoğunluk insanın e, sınavdan kalmasında birebir. Onun için daha uzak yerler, böyle bir iki saat uzaklıktaki yerlerde sınava girmenizi ben tavsiye ediyorum. Yani herkes tavsiye ediyor. Ee, onun dışında e, benim sınavım gayet kolaydı bence. Yani benim sınavım normalde yarım saat sürmesi gerekiyordu. Ben e, on dakikada sınav bitirdim. Hani sınavdan ben kaldığımı zannettim. Ama sınavdan geçmişim çünkü genelde kısa süren sınavlarda e, sınavdan kalıyorsunuz diye biliyorum ben. Beni e, sürücü eğitmenimiz, e, sürücü öğretmenimiz artık neyse, e, otobana çıkarttı. Benim gittiğim yerde seksenlik, seksenlik otoban vardı. Otobana çıkarttı. İleri geri gittik. İşte bir stop sign'da durdurdu. Onun dışında da başka bir, e, bir şey yaptırmadı bana. Genelde park yaptıranlar oluyormuş. Yani daha farklı şeyler oluyormuş ama benim gittiğim yerde e, öyle bir problem yaşamadım. Yani çok rahat bir şekilde geçtim. Şu an yollar bozuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani ses geliyorsa da kusura bakmayın. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Yollar o kadar bozuk ki anlatamam size. Gelip görseniz dersiniz yani bu nasıl yol? Türkiye'deki yollar gerçekten çok iyi. Ee, Şimdi devam ediyorum. Ee, gideceğimiz yere, göl manzarasına doğru. Orayı da size göstermek istiyorum. Ben böyle bir sohbet muhabbet tadında olsun. Hem de sorularınız falan varsa bana Instagram'dan veya YouTube'un e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplarım. Artık buradayım. E, üç dört sene kadar burada kalmayı düşünüyorum. Burada bir hayat kurmayı düşünüyorum. E, tabii buranın da zorlukları var ama yavaş yavaş alışmaya çalışıyoruz. E, burada tanıştığım abilerim, arkadaşlarım var. Onlarla e, bir arada oluyoruz genelde. E, ehliyet konusunda da e, şunu söylemek istiyorum. Yani mutlaka ama mutlaka bir e, ders almadan sınava girmemenizi tavsiye ediyorum. Eğer sınavdan geçemezseniz e, altı ay tekrar beklemeniz gerekiyor. G ehliyet için konuşuyorum. E, ama G ehliyette şöyle, şunu da anlatayım unutmadan. E, araba kullanırken aklıma gelmiyor bazen. Sonradan ekliyorum, belki e, çok atlamış olabilirim ama şunu anlatayım. E, Türk ehliyetiniz varsa eğer Türkiye'de aldıysanız buraya gel-, e, gelmeden önce bir, e, Kanada konsolosluğuna gidip veya herhangi bir yeminli tercümana gidip Türk ehliyetinizi İngilizce çevirmeniz gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Ondan sonra, e, Kanada'daki ehliyetlere başvurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü, e, problem yaşayabilirsiniz. Yani problem yaşamadan direkt halletmek en önemlisi diye düşünüyorum. Evet, yine trafikte kaldık. Klasik saat beş buçuk burada. Akşamüstü. Bu saatlerde trafik oluyor. Durumlar bu şekilde. Ben, e, şimdi videoyu kapatıyorum. E, gideceğim yere vardığımda tekrar videoyu açacağım. Hem bir çevreyi göstermiş olurum hem de, e, bugün hava sıcak. Yani bize göre sıcak. Hava dört derece. E, güzel bir gün olacak gibi duruyor. E, havuz, şey, havuz diyorum. Denizden sonra da, yani gölden sonra da burada deniz yok, göl var. Gölden sonra da araba yakıt alacağım. Şu an depom boş sayılır. seksen kilometre menzilim gösteriyor. Birazdan ışığım yanar. E, depo üflediğimizde bakalım, e, kaç para yakıt alacağız. Hem Türkiye ile de karşılaştırmış olursunuz. Hem de bakalım, ben de merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Geldim dediğim yere. Ee, şimdi burada park alanları var şöyle. Göstereyim. Şöyle herkes aracını park ediyor buraya. Ee, Kanada'da genelde e, bu tarz yerlerde hep e, park, parklar ücretli oluyor. Şöyle e, kutular oluyor burada. Göstereceğim birazdan. A T M gibi buradan e, para yatırıp e, ödeme yapıyorsunuz.
Şöyle göstereyim, böyle A T M tarzı yerler oluyor. Ee, bunlardan ödeme yapabiliyorsunuz aracın plakasına girip veya da, veya da e, Green P diye bir uygulama var. E, App Store ve Google Play'de bulabilirsiniz. E, burada araba alacaksınız eğer mutlaka onu indirmeniz gerekiyor. Çünkü eğer e, buradaki parkları ödemezseniz e, ceza yazıyorlar. otuz dolar. Ben hatta bugün yedim bir tane. Parasını ödediğim halde yedim ama orasında ayrı. Onu da e, görüşeceğim onlarla. Burada ödüyorsunuz. E, her bankomatın üstünde zaten numaralar yazıyor. O numaralara göre e, ödeme yapıyorsunuz. Onun dışında da şu anda başka bu tarz bilgi verebileceğim e, bir şey yok. Hani kaç saat kalacaksınız o kadar para ödüyorsunuz orada. Öyle yani. Şimdi dediğim parktayım. Şöyle güzel bir park. Ee, insanlar yürüyor. Tripodum olmadığı için biraz titremeler olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle sahil kenarına doğru yürüyeyim. Burada insanlar köpeklerini gezdiriyorlar. E, koşu yapıyorlar. Burada sincap arkadaşlar var. Böyle güzel bir yer. Yani yazın buraların güzel olacağını bilmiyorum, görüyor musunuz ama şuradan bir e, uçak iniyor. Yani teyyare gibi bir şey. Şu karşısı zaten e, şurası e, havalimanı. Yani Toronto'da iki tane havalimanı var biliyorsunuz. Hatta belki üç tane vardır, ben de bilmiyorum tam olarak. Oraya uçaklar iniyor. Genelde uluslararası uçuşlar değil de daha çok böyle e, şehir içi, yani şehir hatları gibi düşünebilirsiniz. Şimdi aklıma gelmedi de e, o tarz uçuşlar yapılıyor yani. Ya da özel uç- uçaklar iniyor. Bizim Atatürk Havalimanı'na indiği gibi. Şöyle bir oturma yeri var. Yani bence gayet güzel bir yer. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Ee, buradan ayrılıyorum. Ee, şimdi bir araba yakıt alayım. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, petrolde görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi Shell'e geldim. Burada seksen yedi, seksen dokuz, doksan bir diye değişen oktanlar var. Biz en ucuzundan koyuyoruz, seksen yedi oktanından. doksan bir genelde böyle hızlı araçlar koyuyor. Şimdi aracın depo kapağını açıyoruz. Genelde buradan kredi kartını veriyorsun. İşte buradan ne kadar yükleyeceğini e, giriyorsun. Ondan sonra pompayı şöyle alıyorsun. Bu seksen yediye basıyorsun. Ondan sonra koyuyorsun buraya. Ama bakalım şimdi biz kredi kartı koymadık. Alacak mı? Aynen aldı. Şimdi buradan yüklüyor bakalım. Depoyu fullüyoruz. Depomuz boş. Işık yaktı. Ee, Yakıtta bir altmış yedi. Ben ucuz alıyorum. Normalde bir yetmiş bir yetmiş bir civarı falan yakıt. Bakalım ne kadar fullenecek. <clears throat> Şu anda on yedi litre aldı. otuz dolara yaklaştık. Burada yıkama ücretleri de pahalı. Yani şey, Türkiye'deki gibi bir lira at işte yıka gibi bir tarz yok yani. iki üç dolardan başlıyor bir yıkama. Sadece dışını yıkıyorsun bir de. İçi de, içi de farklı. İçi, içine de burada iki buçuk dolar atıyorsun şeyden. Kredi kartından da çekebiliyorsun. Normal bozuk para da atabiliyorsun. iki buçuk dolara atıyorsun içine, işte süpürge gibi kullanıyorsun. Şu an elli, elli T L'lik alıyorum ben normalde de. Dedim bugün fullleyelim. Hep Shell'den alıyorum genelde. Yani ben Shell'in yakıtının iyi olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de de hep Shell'den, Shell'den yakıt alıyordum zaten. Şu an yetmiş dolara doğru gidiyoruz bakalım. Bakalım ne zaman atacak pompa. Hala bekliyoruz. yetmiş üç doları geçiyoruz. Bunun bir seksen doları var gibi duruyor. Aha, attı. Biraz ben zorlayacağım. seksene doğru gider mi diye. yetmiş dokuzda bırakalım. Tamamdır. Arkadaşlar bu şekilde kırk yedi litre aldık. yetmiş dokuz dolar tuttu. Yani yakıtlar bayağı yüksek bence fiyatları Kanada'ya göre. Ama tüm dünyada böyle zaten. Şimdilik bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.